Aynen abi. Aynen. Necdet buraya gelip ben Necdet'e vermedim abi. Necdet. Ben sevmedim Necdet'i. Yolda da ayı.
Selamun aleyküm. Hayırlı kandiller kuş camiası. Herkesin işi gücü rast gelsin. Dostlar. Bir on beş günlük aradan sonra
Kuş tutmayı bilmiyor ki abi.
canlı mezatlarımıza baş, başlayacağız arkadaşlar. Yani malum bir deprem var. Ölenlere başsağlığı diledik.
Benim kızlar.
Onun üzüntüsünden yapmadık. Bugün itibariyle canlı mezatlara başlıyoruz arkadaşlar. Bugün de Törekent'teyiz. Şurada kardeşimizin çiftlik gibi yeri var burada. Buradan da elli adet kuşu götüreceğiz. Burada ne ararsan var arkadaşlar. Her şeyin en iyisini besliyor bu kardeşimiz.
Kardeşi altınları da.
Ne beslerse en iyisini. Maddi manevi de sıkıntısı yok. Ona göre de kuşlarını alacağız. elli adet kuş alacağız arkadaşlar buralar.
Nereden bu?
Evet Samsi arkadaşlar. Aleykümselam Adem. Kalkacak o kuşa.
otuz yıl evvel getirdim onları buraya.
Ha tamam.
Ben hiç görmedim o kadar.
Hiç gözünde yoktu.
Günaydın Tolga Yaşar, hoş geldin kardeşim. Dediğimiz gibi arkadaşlar iyi bir kümesteyiz. İyi bir besleyici arkadaşımızın her şeyin. Valla burada neler var? Burada orijinal dört kumrular dört tane miydi?
Dört tane abi. Aç kapağını.
Çift de burada var arkadaşlar. Dört tane de kumru var. Her taraf kuş. Burayı alacağız arkadaşlar. Komple ne var ne yok göstereceğiz. İlk etapta bir elli tane. Kuşlar çok eski arkadaşlar. Bu kuşlar çok eski. Yıllardır beslenen kuşlar. Hepsi ama antika.
Gel abi. Ne oldu lan? Yok yok gel. Ulan sen ne yaptın?
Aleykümselam. Gelirken de kalbime geldi de buradan çıkınca dedim ararım.
He, buralara geliyor da arama değil mi?
<laughs>
Şeyde gördüm.
Abi ne yapıyorsun?
Bildirim geldi.
Aman kardeşim ya.
Ne yaptın abi?
Vay vay vay.
Hoş geldin.
Nasılsın Ramazan abi?
İyi bak, sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, ne yapayım ya.
Ne yapıyorsun?
Vay.
Kardeşim ne yapıyorsun? Hoş
Dayı çayı oturacak.
Teşekkür ederim abicim.
gelmişsin Metin.
Sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım ya.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, ne yapayım sana? Sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyi. Ramazan abiyle tanışın ha?
Tanışırız ya. Ramazan abi iyi adam.
Ne yapıyorsun Ramazan abi?
Koparı zaten bir dünya tanıyor. Canlı açınca bildirim mi geldi?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bildirim geldi bak.
Ben de Allah var. Kenan abi dedim ki ne? Saat erkendi. Dedim burada kuşları alırız. Geçerken de ararım.
İyi yapmış.
Orada dedim yemek yer geçeriz dedi.
Aa, kurban olsun sana gel.
<laughs>
Hocam ne yaptın?
İyi vallahi oğlum, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım baba?
Var mı uçan kaçan abi? Şöyle
Şu an kaçan var bir tane uçuruyor iyi kötü işte.
Dayım her zaman.
Meşhur kuşçu ya Ramazan abi değil mi?
iyi mi?
İyi.
Dayım o.
Tamam. on tane yapıyor mu?
Fazla.
Böyle kentin en hızlısı.
Tamam.
Dayım şimdi sen beyazlara girmek mi? Ramazan dayı, şimdi sen beyazlara girek.
He? Ramazan abinin ortağı Osman mı?
Tabii.
Ha.
Güzelliğine bak.
Oo.
Dayı şu seninki dayı.
Bir tane mi bunun?
Ben sana yıllar evvel
Dayı şu seninki.
Bu Almanya'da biri var onun.
Cem çek bir tane mi?
Bunun da eşi var mı onun?
He lan yok, öldürdük ya.
Heh, bunun da eşi olsaydı Almanya'ya gönderirdim şu olsa.
Şuna baksana. <laughs>
O da Almanya'dan geldi zaten.
Var lan işte. O,
E, Almanya'dan geldi.
Bu Almanya'dan mı geldi?
Polis Ahmet abi de var.
Bana bir tane dişi lazım buna.
Haydi.
Dur ben sana getiririm ondan, bana geçir.
Erkek baba.
Arkadaşlar burada her taraf kuş. Bu kuşlar da çok eski kuşlar. Bunların hepsini alacağız arkadaşlar. Ne var ne yok. Bu kardeşimiz de bu kuşlara yılların zamanında alınan, iyi diye yıllardır beslenen kuşlar.
İyi gördüm ama sen ha. Ben şey yap. He. Ben içmiyorum da evde vallahi süper sigara var. Vallahi
Ben geldiğim zaman senin yanına getiririm abi.
Vallahi acayip hayvanlar var burada bakın beyler. Her şeyin. Var var beyazlar. Şurada da var beyaz bak. Bir çifte ördek verek Ali. Tolga Yaşar.
İki tane. Orada iki tane dişi. Ee, altı aylık.
Bunlar da farklı arkadaşlar. Değişik bir ördekler var burada.
Orayı aç açma abi. Orada bir tane arka köpek var. Arka köpek var. Arka ufak bir tane. Mayhoşlan var.
Ben Necdet'in ortaydın değil mi?
Benim zora vardı ya.
Beni tanıyor musun? Tanıyor musun? O zaman sen kuşçu muşçu değilsin ha, değil mi?
Kenan abi herkes tanır ya. Kenan abi.
<laughs> Aynen.
Özcan, beni tanımıyorlarsa bunlar kuşçu muşçu değil.
Kenan abi tanım ya.
Vallahi. Mandalin. Mandalin ördek mi onlar?
Mandalin. Açayım onlar da açayım.
He doğru, bir arkadaş bilmiş bak.
Bunu açayım bir tane.
Kuş sahibi de arkadaşımız bak. Burada güzel bir kardeşimiz.
Selamünaleyküm.
Kaç senedir besliyorsun birader bu kuşları?
Kolay gelsin. Ben vallahi elli iki yaşındayım. Doğduğumdan beri kuşun içindeyim.
Yok bu kuşlar kaç senedir sende?
Babamdan kalan kuşlar işte zaten. O zamandan beri var.
İyi. Tamam. Bu ne yapar kelimesi bizde yok. Kuşlar dediğimiz gibi arkadaşlar buradan alacağız, elli tane götüreceğiz. Ne var ne yok hepsi gidecek zaten. Ördek, tavuk ihtiyacı olan da dişi erkek arasın.
Ramazan abi oğlan, oğlanlar ne yapıyor?
Kuşlar güzel kuşlar abi. Eski soy kuşlar.
Tabii.
Gerçekten bak Özcan, Özcan bu işin şey meraklısı. Burayı hayvanat bahçesi gibi kullanıyor.
Değil mi? Çok güzel.
Her türlü hayvan var.
Kuşlar da hep.
Tabii canım bak kuşlar hep eski kuşlar abi.
Kaç senedir tanıyorsun sen kardeşim?
yirmi senedir tanırım.
Dünyanın da parasını verdik ya bu kuşa.
Tabii tabii dünyanın parasını verdi.
Ama iyisini de almış yani.
İyi kuşlar var değil mi?
Beli alacağız işte başkan. Götüreceğiz. Çoğunluk eke zaten. Kuş.
Evet evet.
Burada dişi erkek ayrı herhalde hep kuşlar. Ya bunlar erkekler.
Bunlar erkekler ya. Butları alma, butları ben alacağım.
Arkadaşlar kuşlar hangisi?
Şu beyaz but.
Bir tane mi var? Bu kuşlardan arkadaşlar ben yurt dışına çok gönderdim. Bak şu gökbenekli takkallardan falan Fransa'ya, Almanya'ya. Valla on bin, on bin, yirmi bin, yirmi bin sattıydı. İki sene önce ben gönderdim hep yurt dışına kuşları da. Kuşlar hep antik arkadaşlar. Dediğimiz gibi buradan alacağız. Akşam da canlı mezata çıkaracağız. İlk etapta elli tane götüreceğiz. Ondan sonra kalan bir elliyi daha alırız herhalde. Buralar hep kuş. elli taneyi götüreceğiz.
Dayım benim öz dayım ya.
Benim bardak orada mı bardak?
Bardak hangisiydi?
Vallahi bardak abi benim bardak.
Ha şu senin.
Hocam şu kutunun eşi var mı beyaz kutu?
Yok abi bunu da kaçırdım geçen. O, o da erkek.
Bu kardeşimizin kuşları arkadaşlar. Akşam alacağız hepsini, canlı yayına çıkaracağız.
Onu sever arkanda.
Çift çift sahiplendireceğiz.
Kaçmam abi.
İyi kaliteli kuş isteyen varsa akşam YouTube kanalından takip etsin, alsın.
Kefiliz kardeş kuşlara bak, ben kefilim kuşlara.
Kenan abi de bu işi bilen adam. Her kuşa da böyle kefilim mefilim.
Vallahi kefilim.
Kuşların dibini bilen insan arkadaşlar. Te, kaç sene bu kuşlar tam?
Ama ben kendim bildiğimden beri var yani.
Ya. İyi kuş isteyen akşam da takip etsin. Bunu arkadaşlar hayvanat bahçesi gibi güzelce ne yapmış. Her çeşit hayvan var. Kuşun da iyisi var yani.
Bardağını açayım size.
Ama atmaca burada çok almış.
Daha dün aldım ben ekini bir tane.
Vallahi.
Benim yere düştü ya işte ileride. Hocam hacıya at, atmaca geliyor mu ya?
Çok. Bir tane kuş bırakmadı. Bir tane kuş bırakmadı.
Uçanlar hep ayıtlamış ya.
En yüksekte havada kaç yere var ya, şansı yok.
Dört tane de burada arkadaşlar.
Hiç çalmadı.
Dört tane de burada şeyimiz var.
Ondan bu dayı bu ne? Hadi gitmiyor da dayı.
Evde yumurtlamıyor mu abi?
Daha şimdi değil. Haziran'da.
Kuşlar iyi kuşlar beyler. Uzun uzun kuş sahibine bu ne yapar, bu ne eder diye sormaya gerek yok. Kuşlar aha gördüğünüz gibi. Hepsi antika, hepsi kaliteli. Alacağız elli tane götüreceğiz. elli tane. Bak bunlar da damızlıklar, dişli erkekler.
Bunlardan çıktı hepsi.
<laughs>
Sen daha verdin ben seni. Sen de.
Aydın abiyle beraber besliyorlar.
Hangi ay? Ha benim hakim. Ha.
Bir sonra birkaç sene geliverdik. Biz de bıraktık şimdi rahat.
Vallahi biz o işleri yapalı yirmi beş sene oldu.
Sen şimdi abi? Kenan dükkanı sen misin?
Ya öbürleri çenç ya. Burada Haydi o benim niye?
Hayır Kenan bu
Kenan abi herkes tanır ya. Namı der küçük Kenan derler.
Küçük Kenan değil ha işte küçük Kenan ha.
He, he, he. Tabii.
Araba. Yavaş.
Ama kuşun da ciğerini uçuru var. Bir altı mı yedi mi? Kaç tane kuş var şimdi?
Sen neredesin abi? Gel.
Şeyin Burhan Beyazok yok mu?
Ya bizim Burhan yok mu Burhan?
Ne? Burak abi de.
Orada kuşları.
Bu arkadaşım orada ölmüş.
Ben, ben benim fazla kuşum yok.
Allah'ım iyidir ya.
Şeye verdi İsmet abi dedi bir ara.
He?
Milletvekili dedi senin kuşlar. Oradan geri geldi.
Evet.
İsmet
Orada gene aynı gidiyor gene.
M H P milletvekili yok mu?
İsmet büyük, büyük ataman.
Ha, o bakıyordu bunun kuşlara.
Dur la adam da duyuyor.
Bu duysun ne olacak abi? Kuşçunun şeyi mi olur? Benim oraya bir yanlış anlama bak. Biri geldi. Büyük fabrikaları var. O ara biri daha geldi. Yan yana oturup bir kaynatıyorlar ki ne? O adamı görmek için var ya normalde girme şansı yok yanına.
Yok. Evet.
Ama kuş bu yani.
Kuş her şeyi karşılaştırıyor.
İyi Allah'tan yani bizim kuşlar Ankara'da kuşa gidiyor biliyor musun?
Evet arkadaşlar dediğimiz gibi akşam saat dokuzda YouTube kanalında bu kuşları çıkaracağız arkadaşlar.
Vallahi.
Ne var ne yok alacağız. İyi kuşlar çift çift alın. Kalite kuş isteyen akşamı kaçırmasın. İyi kaliteli kuşlar arkadaşlar. Kalite kuş anlatılmaz. Yalandan da kuş sahibine bu ne yapar diye denilmez. Kuş sahibi de kendini bilen insan, o da hoş şeyler değil. Bu ne yapar diye çocuk gibi anlat demek olmaz. Ne biz kendini bilen insan o kelimeyi sorarız. Ya da kendini bilen insan şunu yapar bunu yapar diye yerdeki kuş anlatmaz arkadaşlar.
Mantık yaşını ben verdim zaten.
Kuşlar hep böyle işte çıkaracağız işte kalite hepsi çift çift.
Yok yok.
Bir şey diyor mu kopar?
Herkese selamlar abi. Hayırlı satışlar diyorum. Alan bir kuş alır.
Kardeşim bir şey diyor mu?
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Kenan abi.
Herkese selamlar.
İşi gücü rast gelsin herkesin. Arkadaşlar dediğimiz gibi akşam saat dokuzda çıkaracağız. elli tane kuş var. Çift çift sahiplenin alın, iyi kuşlar var. Yine dediğimiz gibi buna var kelimesi bize uzak kelime arkadaşlar. Herkesin işi gücü rast gelsin.
Aynen.
Kapattın mı?